Torta della Nonna. Doğru söyledim mi?
Doğrudur muhtemelen.
<laughs> Sanki İtalyanca uzmanıymışsın gibi değil mi? İtalyan turtası yapıyoruz. Tereyağım var oda sıcaklığında. Aldım miksere. Mikserde çırpıcı başlığı takılı. Şeker ekledim. Normalde bir tart hamurunda bu kadar fazla şeker olmaz. İtalyan turtasını diğer tart hamurlarından ayıran birkaç nokta var. Onları koyarken bahsedeceğim. Şeker fazla miktarda olması bunlardan biri. Vanilya özütü ekleyeceğim. Vanilya çubuğunun tohumlarını da kullanabilirsiniz. Ben özüt kullanmayı tercih ettim bu tarifte veya seviyorsanız aromasını da kullanabilirsiniz. Birkaç damlaya geçmeyin ama çok fazla yapay bir tat verir. Mikseri çalıştırıyorum. Bir dört beş dakika kadar sürecek karışması. Creaming dediğimiz bir kıvam var. Böyle kremamsı olacak e, kıvamı. Hepsi karışacak. Homojen, kremamsı bir kıvam elde edene kadar çırpacağım. Evet. Böyle bir kıvam. Kremamsı. Hepsi karıştı. Bir araya geldi. Tamam. Şimdi karıştırmaya devam ederken yumurtaları ekleme aşamasına geçeceğim. Bir yumurtam, bir yumurta sarım var. Yumurtaları tek tek ekliyorum. Yumurta sarısını eklerken peşinden beyazı da gidecek. Yani yumurta sarısını baz alabilirsiniz. Şöyle bir tanesini ekleyeyim. Hop, ekledim. Peşinden beyazı da gitti. Bu kadar. Bu içinde kaldı. Karışınca diğerini ekleyeceğim. Ve diğerini ekliyorum. Biraz daha karışsın. Kenarlarında yumurta sarılarını görüyorum. O yüzden onları içine ittirmem lazım. Düzgün karışması için. Tamam. Şimdi burada iki şey yapabilirsiniz. Ya çırpma teliyle devam edersiniz ve içine kuru malzeme ekleyip biraz karıştırdıktan sonra alıp tezgahta yoğurursunuz. Ya da çırpıcıyı alırsınız, yerine palet takarsınız ve paletle aynı zamanda da yoğurma işlemi yapmış olursunuz. Ben şimdi onu yapacağım. Ve paletimi takacağım. Benim paletim böyle sıyırıcılı bir palet. Normal palette kullanabilirsiniz. Ve kuru malzeme ilave edeceğim. Önce bir limon zestimi ekleyeyim. Limon zesti eklerken beyaz tarafına girmiyoruz.
Limonum büyükmüş. O yüzden tamamını eklemeyeceğim. Sizinki de büyükse yarısını ekleseniz yeterli. Böyle portakaldan hallice bir limon. Tamam. Kuru malzememin hepsini bir araya alayım. Tuz elekten geçmeyebilir. O yüzden direkt içine atıyorum. Kuru malzemeyi de içine ekliyorum. Mutlaka eleyeceğim ki hem homojen bir şekilde daha rahat karışsın. Hem de endüstriyel mutfaklarda çalışıyorsanız bunlar çuvalla geldiği için içerisinden bazen o çuvalın dikildiği iplikler falan çıkabiliyor. O yüzden her zaman elemekte fayda var. Ve karıştırmaya bırakıyorum. Bunu koydum ki unlar etrafa saçılmasın. Çünkü az önce saçıldı. O kısmı keseceğim için bilmeyeceksiniz. Hala saçılıyor. Unlar etrafa birazcık saçılsın diye. Bunu tam yerleştiremedim ya. Bunu bir elimizle toparlayacağız. Şöyle etrafa saçılan unlarımı şuralara yayayım. Etrafa unumuz saçılmadıysa ekstra un birazcık şöyle. Şöyle toparlayacağım. Çırpma teliyle yapıp kuru malzemeyi hemen bir karıştırıp alsaydım burayı biraz daha böyle yoğurma gibi yapmam gerekecekti ama paletle toparladığım için sadece tart tabanımın hamurunu şöyle bir kendine getirmek için aldım. Biz bunun bir kısmını ayıracağız çünkü bu üzerinde kapak olan bir turta olduğu için şöyle göz kararı bir üçte birini böldüm. Tabana dört yüz otuz yedi, üstüne yüz doksan bir. Hadi bunu iki yüze tamamlayayım. dört yüze iki yüz gibi bir şey ayırmışım. Tekrar şöyle düzelttim elimle. Sonra bunu bastıracağım. Öyle yuvarlak bir şekilde streçlemeyeceğim ki açmak kolay olsun. Dinlendikten sonra aynı şekilde bunu da streçliyorum. İkisini de artı dörde alıyorum. Böyle yarım saatle bir saat arası dinlenecek. Burada önemli olan süreden ziyade kontrol ettiğinizde bunun sertleşmiş olması. Açılamayacak kadar değil ama bu kadar yumuşak da olmayacak. Rahatla merdaneyle açabileceğim bir kıvama kadar sertleşmesini istiyorum.
Evet, hamurum dinlendi. Bir saat bekledi. Biraz daha da bekleyebilir hatta. Biraz daha dinlenmiş bir hamur da elde edebilirsiniz. Şu anda da kıvamı açılmaya uygun. Şöyle biraz unlayacağım tezgahımı ki rahat açabileyim. İki yağlı kağıt arasında da açabilirsiniz. üç milimetre açıyorum. Eğer böyle ölçülü merdaneniz yoksa şöyle ortadan dışa doğru açın ki ortası kalın, çevresi ince bir hamurunuz olmasın. Kalıbımı alacağım. Şöyle. Kalıbın içine iki parça yağlı kağıt koydum. Rahat çıkartabileyim diye. Çünkü tabanı çıkabilen bir kalıp olmadığı için. Şöyle doluyorum. Yaklaştırdım. Hop. İçine bıraktım. Evet, şöyle güzelce
Mis.
oturtacağım. Çok aşırı bastırmayacağım. İyice yapışmasın. Nazik nazik. Kolay bir hamur çalışması. Gözünüz korkmasın. Şimdi şu boş kalan yerlere de yama yapacağız. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Şöyle şuralardan fazlasını alacağım. Çok böyle aşırı sınırdan kesmedim. Biraz üstünde bıraktım. Kapak yapınca hoş duracak çünkü oralar. Alman pastası, İtalyan turtası. Ne yapalım sıradaki? Artık başladık bu dünya tatlılarına. Ne yapabiliriz?
Hangi ülke?
Yazın altına. Yorumlara yazın. Şöyle bir incelteceğim hamuru. Yama yapmak için.
Klasik bir tart hamuru açıyorsanız her zaman yağlı kağıt arasını açmanızı tavsiye ederim. Ama bu zaten daha farklı bir hamur. Fark ettiyseniz normal tart hamurlarına göre içinde kabartma tozu var, şekeri yüksek. O yüzden unlayarak açmanızda da çok bir sakınca yok. Şunu da şöyle oturttum. Birleştiriyorum. Yumuşak bir hamur olduğu için. Normal tart hamurlarının bu kadar yum-, yumuşak olmaması gerekir. O yüzden bu birleştirme işlemi de zordur. Ama bunda hatta şurada mesela elim kaydı. Birazcık içine bastırdım. Oraya tekrar koyabilirim. Zaten ne yapıyoruz? Büyük anne turtası. Çok da muntazam bir şey yapmamıza da gerek yok, değil mi? Tamam. Üstünü açacağız şimdi. Önce arasını dolduralım, sonra üstünü açalım. Şöyle bir dakırım var. Çatal da yapabilirsiniz bunu. Şöyle geçeceğim. Bu blind bake ile pişen bir ürün değil. Yani blind bake'ten kastım yağlı kağıt üzerine bakliyatlar konur ya. O işlemi yapmıyoruz. Şöyle kenarlarına da yapacağım. O yüzden ki onlarda da yap-, yaparız ama bunda ekstra önemli delme işlemi uygulamamız. Ki zaten bir de kabartma tozu var. Haddinden fazla kabarmasın. Pastacı kremasını dolduruyorum. Daha alçak bir tart kalıbı kullanıyorsanız, yani standart bir tart kalıbı kullanıyorsanız bu kadar pastacı kreması fazla gelecektir. Bunun üçte ikisini yapabilirsiniz o durumda. Şöyle yaydım. Üstünü açacağız. Yine aynı şekilde açıyorum. üç milim. Bu ayarlanabilir merdaneler çok rahat oluyor gerçekten. Sık böyle ürünler yapıyorsanız tavsiye ederim. Fırınımı da ısıtıyorum. Bir yandan sonra yine sardım.
Şimdi burada biraz işimiz var. Şöyle kenarları birleştireceğim. Pastacı kremasını çok böyle ağzına kadar doldurup üstünü böyle kapatsaydım çok fazla krema olacaktı içinde. Çünkü tart kalıbım çok yüksek ama daha alçak bir kalıp kullanıyorsanız eğer üstüne bombeli de yapabilirsiniz, dümdüz de yapabilirsiniz. Benimki kalıbım çok yüksek olduğu için daha alçak kaldı. Dediğim gibi kremayı da daha fazla artırmak istemiyorum. Çok aşırı krema krema olur bu sefer. Bizim o tart tabanının çıtırlığıyla kremayı dengelememiz lazım. Şöyle şöyle birleştireceğim. Bakıyorum nerelerde boşluk var. Oralara şöyle yama yapacağım. yetmiş beş gram hamurum artmış. Ayrıca bunu, e, ölçüyü azaltmayacağım çünkü farklı, daha alçak, daha yüksek kalıp kullanabilirsiniz. Sadece şey yazarım size. Şu kadar santim kalıba tam geliyor gibi bir not. Açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Şöyle bol koyacağım. Daha az da sadece serpiştirebilirsiniz. Yeter. Dolaba gidiyor. on beş dakika artı dörtte dinlenecek. O sırada fırınım da ısınmış olacak. Eş zamanlı yüz seksen derecede ısıtıyorum fırınımı. Daha sonra fırına gideceğiz. Açarken yumuşamıştı. Malumunuz oynadık. Elimizin sıcaklığı vesaire. Dolaba attık. Bir on beş dakika kadar durdu. Tekrar bir dinlendi güzelce. Şimdi yüz seksen derecede fırınımı ısıttım. Fansız fırın bu arada. Fanlı da pişirmek isterseniz dereceyi bir yirmi derece kadar düşürmeniz lazım. yüz seksen derece fansız fırında altı atacağım. Altın bir üstü, ortayla alt arası gibi düşünebilirsiniz. Altta pişecek. Ancak yüz seksen derece ısıttık ama fırının kapağını açacağım, yerleştireceğim ve sonra yüz altmışa düşüreceğim dereceyi. E, ardından alt rafta yüz altmış derecede bir kırk beş dakika kadar pişecek. Daha sonra fırını yüz seksen dereceye tekrar çıkartacağım ve bir on beş dakika kadar da öyle pişecek. Bu dakikaya çok bağlı kalmayın. kırk beşten sonraki dakikaya. Önemli olan bizim için üstünün iyice kızarması. Kızarana kadar yüz seksen derecede bekletin.
Yeterince kızarmamıştı. O yüzden üst rafa aldım. Bir beş dakika daha verdim. Siz de yeterince kızarmazsa üst rafa alıp biraz daha süre verebilirsiniz. Ters çevirip çıkaracağım. Ters çevirdim. Hop. Ve tekrar. Böyle de çok şık ama bence biraz pudra şekeriyle daha da şık duracak. Ve pudra şekeriyle çok daha şık durdu.